Yine çok önemli bir konuyu anlatacağım size. Engelli sağlık raporları ile ilgili. 30.06.2024 tarihinden sonraki süreçte mağduriyet oluşmaması ve sağlık hizmet sunucularında raporların yenilenmesine bağlı yoğunluğa sebebiyet verilmemesi için sağlık raporuna bağlı hak ve hizmetlerden yararlananlara hak ve hizmet sağlayıcısı kurumlar tarafından bu tarihe kadar raporlarını yeniletmeleri gerektiğinin hatırlatılması. Evet, ne diyor? Burada 2024 6. ayının 30'una kadar diyor. Yani en az bunun bir ay öncesine kadar bu raporlarınızı yeniletin diyor. Bakın, bakanlık bunun da hatırlatılması demiş arkadaşlar. Yani bu genelge son olabilir. Yani son olarak engelli rapor sürelerinin uzatılması haberini yapıyor olabiliriz. Tabii bu benim yorumum arkadaşlar. Evet, hayırlı olsun. Türkiye'nin tüm engelli camiasının beklediği haberlerden birisi buydu Allah'ın izniyle. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.